Bugün burada bir eylem gerçekleşecek. Bu odada.
Sözümüzü söyleyeceğiz. Herkes bizi duyacak.
Simitçi diyorum. Deminden beri bağırıyor da sesini duyan yok.
Abi, kesin polis. A bak şuradaki.
Niye kimse simit almaz ki?
Siz terörist misiniz abi?
Polis misin lan sen?
Ben polis falan değilim. Siz yanlış adamı yakaladınız.
Polisim ne lan? Ne oluyor lan piç? He?
Televizyonda senin için kahraman diyecekler. Çünkü senin yaptığın şey birçok şey değiştirecek. Biz neye inandık? Dünyanın sen bunu yaptıktan sonra daha adil olacağını.
Kaç parçaya ayrılırım sence?